Peygamberimiz diyor ki 5 gece vardır ki Allah o gecelerde duaları reddetmez. Niye 5 diyor? Niye 6 demiyor? Niye 20 demiyor? Bak 5 gece diyor. Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor bunu. 5 gece var ki diyor, Allah o gecelerde duaları reddetmez diyor. Peygamberimiz tavsiye ediyor. Gece ne demek? Arapça leyl demek, Farsça kandil demek ya. Kandil gece demek zaten. Berat kandili, Berat gecesi demek zaten. Kandil yok, gece yok mu o zaman? Gündüz mü şu anda kandil işte? Bugün kandil aha şu anda. Yani gece. Dolayısıyla böyle boş yere kuru kuruya muhalefet etmek için inatçılığa gerek yok. Kardeşlerim, kandil gecelerinde, yani mübarek geceler, Peygamberimiz diyor ki cuma geceleri yapılan duaları Allah reddetmez. Bayram gecelerinde yapılan duaları Allah reddetmez. Ramazan bayramı var ya, Ramazan bayramı 1, 2, 3 Arefe'den başlayacaksın. Bizim mesela oralarda Arefe günü bayramda önce Arefe günü mezara giderler. Bayram sabahı gidenler de olur. Ama daha çok Arefe günü ikindi namazında giderlerdi mezarlara. Bu Anadolu'da hala var zannediyorum birçok yerde. Gene bunu yapın. Mezarlara giderler. Niye biliyor musunuz? Bizden önce ölüp gitmiş, bayramlaşamayacak insanlarla bayramlaşmak için. Onlar da bayramını bayram etsin. Mezarda onlar da bayram etsin diye biz önce onlara gideriz. Sonra en yakın akrabadan başlanır. Adam tutuyor, ben diyor Kastamonu'da bir şeyh efendi var, onun elini öpmeye gidiyorum diyor bayram günü. Çarpsın seni o şeyh, değil mi? Ne işin var şeyhte ya? Anan baban var senin ya. Hanımın var ya. İnsan ailesiyle bayramlaşır. Önce en yakın akrabayla bayramlaşılır. Ondan sonra falan yerde hoca efendi var, şeyh efendi var, ona da git başka gün. Ama öyle ilk gün sırayı bozma. Ananın, babanın, halanın, teyzenin önünde değil, dünyanın hiçbir tarikat şeyhi, hiçbir Allah dostu, hiçbir evliya senin halandan daha önce değil. Bunu bil. Bunu bil. Bak ben ilahiyatçıyım. Az çok tam hoca değilsem de yarım hoca da değilim. Bir şeyler biliyorum, okuyorum. Ve okuduğumu anlatıyorum. Allah Kur'an-ı Kerim'de akraba hakkını böyle anlatıyor.
Akraba hakkı böyle büyük bir haktır. Onun için akrabalarla önce bayramlaşılır, sonra öğretmeninin elini öpmeye de git, sana Kur'an öğreten hocanın da elini öpmeye git, efendim Şeyh Efendi'nin elini öpmeye git. Tabii ki Allah dostlarının duasını isteriz. Ama Allah dostunun duası, mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri büyük bir Allah dostu değil mi? Evet, ben ona inanıyorum. Allah şefaatinden ayırmasın. Ama iyi bilin ki Müslümanlar, bana teyzemin duasından daha büyük değil Abdülkadir Geylani Hazretlerinin duası. Bunu bilin. Millete bu söylenmezse bu kadar açık bir şekilde çocuklar bunu bilmiyor. Falan yerde bir hoca varmış, gidek diyor, dua ettirek de bizim kız koca bulsun diyor. Öyle bir şey yok ya. Affedersiniz, öyle bir şey yok ya. Biz Allah için, ben sana söyleyeyim, ananın babanın duasından daha büyük dua yok. Anne baba duası peygamberlerin ümmetine yaptığı dua gibidir. En büyük duadır. Allah bizi, Allah dostlarının da ama önce akrabalarımızın duasıyla zenginleştirsin. Değerli kardeşlerim, tevbe etmemiz lazım. Tevbe edip yükleri atmak lazım. Yük fazla olunca insan koşamıyor. Değil mi? Mesela yarış oluyor. Birine bakıyorum, bu şişman diyorum, bu koşamaz diyor. Nereden biliyorsun? Şişman diyorsun, affedersin. Kilosu fazla demek yani. Demek ki fazla kilosu olan adam koşamadığı gibi cennete de erken giremez yani. Yükü çok olan, günahı çok olan. Onun için yükleri atmak lazım. Öyle rejim, mejim, diyetisyene falan gitmeye de gerek yok ha. Allah'ım tövbe ettim ya Rabbi. İçime bir ferahlık ver. Kalbime bir kuvvet ver ya Rabbi. Bundan sonra namazımı bırakmayayım. Bana yardım et ya Rabbi de. Aha sana diyetisyen. Aha bu. Bu kadar kolay. Tevbe etmek en bedava iş. Gönülden inanarak Allah beni her yerde duyuyor. Allah beni her zaman işitiyor. Sabahın 3'ünde de Allah'a yalvarsam, akşamın 5'inde de Allah'a yalvarsam, Cenab-ı Hak karanlıkta da aydınlıkta da, gecede gündüzde her an beni duyuyor, işitiyor diye inanıp, Allah'a güvenip, Allah'a tövbe edelim. Mesela Berat gecesi size tavsiye ediyorum. 1. 100 defa Estağfirullahel azim deyin. 100 defa. 100 defa La ilahe illallah deyin. 100.'ye Muhammedur Resulullah'ı da ekleyin.
Mesela 100 defa salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bunu ve ala alihi ve sahbihi ve sellim de diyebilirsiniz. Bir salavat çektiğiniz zaman kema salleyte barikleri de okuyabilirsiniz. Kardeşlerim, bu peygamberimize bizi yaklaştırır. Resulullah'la bizi yakın kılar. Salavat Hazreti Muhammed'le muhabbetimizi arttırır. Sevgimizi arttırır. Bana getirilen salavatları melekler diyor Allah müsaade eder, benim ruhuma bildirir diyor. Şimdi ayda yılda bir hatırlayanımı daha çok seversiniz. Hapishanede her gün bana işte çamaşır gönderdi, ekmek gönderdi, selam gönderdi. Her gün beni aradı. Öyle insanı mı daha çok seversiniz? Dolayısıyla Peygamber Efendimiz'i de daha çok ne kadar salavatla anarsak, hele Berat gecesinde bu peygamberimizi mutlu eder. Bizi ona yaklaştırır. Bunu bir de size tavsiyem, bu dediğim zikirleri ailece toplanın. Çocuklar bak akşam 8'de hepiniz bir arada olun, geliyorum deyin. Hep beraber yapın. Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Beraber. Tövbe estağfirullah lazım. Çocuk görsün. Bizim ailemizde kandil gecesi böyle bir şey oluyordu desin. Bilen varsa bir iki sayfa Kur'an okusun. Onların içinde Kur'an okuma bilen varsa çocuklarda bir iki sayfa kandil gecesi. Çocuklar başka türlü düzeltemeyiz. Döverek, bağırarak sen ne biçim Müslümansın, biz Osmanlı çocuklarıyız falan böyle boş laflarla çocuk düzeltilmez, yetiştirilmez. Çocuğa güzel örnek olmaktır esas. Kandiller de bunun için iyi bir fırsat.